Şu anda bahçeler içinde Gökkuşağı Parkı'na yukarı çıkarken solda e, ki dairemizin çekimidir.
Dolmuşla gidip gelsen oturursun. Sen dolmuşla gidip gelmezsin.
Şu anda koridor kısmını, şu çelik kapısı ve koridor kısmını görüyoruz. Burası iki artı bir. Hemen sağda e, yatak odası, yerleri marley. Şurada bir tane penceresi var. E, merdiven altında bir yer. Buranın karton piyeri yok. Normal ahşap kapısı ve hemen e, onun akabinde sağda yine salonu var. Yerler ağaç parke. Burada küçük bir arası var şöyle. E, karton piyeri yapılmış. Büyük bir camı var. Hemen şurada da küçük yine bir camı var. E, kombi petekleri var. Buranınki de ağaç parke. Şey, ağaç kapı. Buradan devam ediyoruz. Şurası da mutfak. Mutfağına bakalım. Yaklaşık e, net olarak yetmiş beş metrekare. Buradan balkonla çıkılan bir yer var. Burada demir döküm Reva modeli kombisi var. Şurada.
Manzarasını çek sola doğru.
Efendim söyleyeyim. Ahşap kapı buradan. Şuradan da arayı görüyor. Güneşi ilkindiden sonra batı e, batıya döndüğü zaman güneşini de alıyor.
Evet, batı.
Şurada bir duvarı var. Hemen arka tarafta da binaların yükseldiğini görüyorsunuz. Cadde üzeri bir yer. Şurada dolapları yapılı, şöyle gösterelim. Buradan çıkıyoruz. Mutfağın çıkışında hemen şurada yine yerler marley olan bir oda. Burası da çocuk odası olabilir, oturma odası olabilir. Yine karton piyeri yok. Yerin genişliğini şöyle bir bakalım. Burada bir tane penceresi var. Şurada da resimlerde olduğu gibi görüldüğü gibi burası da ee, banyosu. Şurada lavabosu var. Alafranga tuvaleti. Şurası da normal tuvaleti. Ee, burada da lavabosu mevcuttur. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Şurada bir kemer.